Gençler Birliği'nden Bekir ve Saçan'la birlikteyiz. Evet. Zor bir maçtı. Kazandınız. Neler söyleyeceksin?
Rakibimiz bizim kardeş takımımız sayılır. Hepsi birbirinden kaliteli oyuncular. Özellikle Mesut Turan, Bayram Sınacı transferleri beni çok korkuttu. Çünkü eski iki silahım. Galibiyeti Hüseyin Bindirici ve Fırat abiye armağan ediyorum. Dün bir yanlış anlaşılma oldu aralarında. Fırat abi dedi ki Saçan ne istiyorsa bir telefonuma bakar, transfer onayı giderim dedi. Bindirici yanlış anladı. Bayağı bir atıştılar. Galibiyeti ikisinin barışmasına veriyorum. Ee, Bekir'e bırakıyorum sözü.
Güzel bir maç oldu. Ben de ekibe yeni katıldım. Ee, arkadaşlara uyum sağlamaya çalışıyorum.
Aynen.
Bugün biraz e, paslarım iyiydi ama son vuruşları yapamadım. Onunla da yapsaydım iyi olacaktı.
Ki ilk maçları olduğu için normal.
Aynen.
Zaten sizin takım son vuruşları başarabilseydi maç üç birden daha fazla olabilirdi.
Aynen. Ama bugün iki kaleciyi de çok beğendim.
Aynen.
Gerçekten.
Kesinlikle kalecilerimiz de çok iyi.
Mükemmel kurtarışlar. Tek şanssız olan haftanın kurtarışlarını yayınlamış olmamız.
Ama ekstra bir videoda bence yayınlar. Rakip bu gibi kaliteli bir ekibimiz.
<laughs> Ona bir bakacağız.
İnşallah.
Bakacağız ona.
Tamam hocam, ayağınıza sağlık. Sizin de çok güzel yönettiniz.
Biz teşekkür ediyoruz. Elinize ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Bravo arkadaşlar.